Toplama ve çıkarma arasındaki ilişkide şu dört tane durumu aklımızda tutarsak kutucuk sorularında başarılı oluruz. Zaten üç tanesi çıkarma, bakın çıkarma, çıkarma, çıkarma. Sadece bir tanesi toplama. Şunu aklında tut. Gerisi çıkarma diye kodla. Toplama işleminde bakın iki tane toplama. Kutucuk, çizginin üzerindeki kutucuk ister yukarıda olsun, ister ortada olsun, nerede olursa olsun. Ama toplama işlemi olacak. Daima bu kutucukları bulmak için çıkarma yapılır. Çıkarma işleminde ise kutucuk ortadaysa biz buna çık çıkan diyoruz. Bu çıkanı bulmak için çıkartma yapılır. Çıkanı bulmak için çıkartma yapılır. Ama bu kutucuk çıkarma işleminde yukarıda olursa bunda da eksilendir. Bu ikisini toplayarak yaparız. Aklında tutacağın şey şu. Hepsinde çıkarma yapılıyor. Toplamada zaten kutucuklar yukarıda olsun. Nerede olursa olsun çıkarma yapılıyor. Çıkarma işleminde sadece bir tek yerde toplama yapılıyor. O da kutu yukarıda olunca. Kutu yukarıda olunca çıkarma işleminde toplama yapılır. Diğer, diğerlerinde çıkarma yapılır. Aklına böyle yaz ve unutma.